Günaydın. Otelden çıktım biraz önce. Daha doğrusu otele sabah 6.30-7 civarında geldim. Ama herkes odada uyuduğu için ben de hostelde kalıyorum. Farklı bir hostel. Herkes uyuduğu için oteli çekemedim. Ben de uyudum, dinlendim tabii biraz. Kahvaltı yapmaya gidiyorum. Saat 12. Ve oradan da döviz bozdurup biraz şehri keşfedeceğim.
Ассалому алейкум, байке.
Bir dolar bozdurmaya geldim.
Байке, мен киргичи жерден бир бала телефонунда Анан бияктан башка камерадан карасам,
Som 87 tekabül ediyormuş.
Анан ошол бет жагы ойлоп болуп. Муну кара.
Kırgızistan'ın para birimi som. 2 dolar bozdurdum. Ve kahvaltıya doğru gidiyorum. Yolun üstünde bir market buldum. Kaç diye bir şey aldım galiba. İçinde ne olduğunu sanıyorum. Bunlar oldu tavuk. Bu et.
Ne eti?
Et. Mal yani hayvan.
Yani at mı inek mi?
İnek.
İnek.
Evet. Atla yapılmıyor.
O zaman bir tavuk bir de et alabilir miyim?
Fark etmez. O kamçı. Kamçı mı? Evet. İsmi. İsmi kamçı mı? Samsı.
Samsa.
Evet. Para birimimi soma çevirdim. Şöyle gösterirsem 20 som. Böyle bir 100 som. 1000 som böyle. Bu da 5000 som. Bir de samsa aldım. Buranın meşhur bir yiyeceği. Şöyle poğaça gibi. Bir tane tavuklu, bir tane de inek etli samsa aldım. Bir tane de su aldım. İki samsa, bir suya 145 som ödedim. Bakalım. O şu an inek etli. Çiğ böreğe benzettim tadını.
Şimdi de tavuklusumu yiyeceğim. Etlisi daha güzeldi. Daha lezzetli. Biraz tavuk sote gibi içinde. O yüzden biraz kuru gibi olmuş.
Кайкалап бүккөн далыңдан, мезеленген белиңден да, беш талдан өргөн чачыңдан, чачың көлдүн камышы, өзүңүздү сурасам да, эмгектүүң элдин калы.
Şimdi Oş pazarına doğru yola çıktım. Yürüyerek gidiyorum. Bir yarım saatim falan var herhalde. Yarım saat sürüyormuş.
Şimdi siz ne istiyorsunuz? Ayran olan mı ya da şey buğday tohumu olan var. Burada buğday ezmesiyle ayran karışımı var. Kahverengi oluyor. Şimdi gösterecek abla. Sağ aralaş berip atası. Aynen aralaş.
Hangisi daha güzel oluyor?
Ama siz sanmıyorum siz öbür köyün içebileceksiniz. Çünkü Arkadaşlar, buğdayla ayran karışığını Türkler içemiyordu.
Buğdaylı olan mı?
Bir iki kere tadına bakarlar. Bizim Manas Üniversitesi'nde arkadaşlar içmiyorlar. Ama temiz kanı içebiliyorsunuz.
Normal. Tamam.
Bu böyle.
Ha.
Biliyor musunuz? Bu şey işte buğday.
Ha.
Buğdayın karışımıyla ayran.
Ha. Normal olanı alayım ya.
Siz hangisini istiyorsunuz?
Normal düz alayım.
Tam öyle bir.
Normal кичинекей ya.
20 ташка түшүрүп койдум. 20. Аласың içerisinde. Bu da Türk kızı.
Öyle mi? İsmin ne?
Ay.
Aylin. Güldane benim ismim de. Ben de. Evet, turist olarak geldim.
Afiyet olsun.
Bak, teşekkür ederim. Dur, elimi değiştir.
Cengiz Aytmatov sokağı. En ünlü sokak. Bu bayağı uzun. Tam kaç kilometre bilemiyorum ama bayağı uzun sokak. Şu sokaklar, bu sokak. Size dedim ya, şimdi siz buradan gideceksiniz. Asıl merkezi yere geldik işte.
Bişken Vefa diye alışveriş merkezine girdim. Orada bir süpermarkete girdim. Bakalım fiyatları. 129 som. Bu cipsi yengeçli galiba. Değişik çeşitli cipsiler var. Evet, 1 litre kola fiyatları. Bu da Coca-Cola.
Nescafe 600 som.
Abinin 50 som.
Türkçe biliyor musun?
Tadına bakmak için ayran sapı gibi bir şey aldım. Ama çok tuzlu. Tuzlu peynirine benziyor.
Şu an oteldeyim. Şurası benim odam. Tatlı bir oteldeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi yemek yerime geldim. Restoranta geldim. Şaşlık deneyeceğim. Bir şaşlık bir de çay içeceğim. Şekerli bir şey. Çaylar bu şekilde geliyor. Tatlı bir lezzeti var. Yani sanki buranın bir çok yöresel yemeğine girecek bir şey değil gibi. Önümüzdeki günlerde daha başka bir şey yemeyi düşünüyorum. Yarın falan. Bunu bildiğimiz kuzu eti yani. Şişte kuzu eti.